Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine derslerine devam ediyoruz. Şimdi sizlere Unreal Engine'a modelimize aktarmadan önce yapmamız gereken ayarlardan bahsedeceğim. İlk olarak Unreal Engine dosyasını açabilmemiz için buradan ayarlarımızı gözden geçirelim. İlk olarak sade düz bir dosya açacağız ve içinde hiçbir modelin olmaması lazım. Çünkü her şeyi sıfırdan yapıyoruz. Bunun için de no started, yani content dosyasında hiçbir şey olmasını istemediğimiz için bunu seçiyoruz. Sonra arkadaşlar konumunu belirledik. Buradan da ismini belirledik projemizin. Sonra arkadaşlar projemizi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, projemiz açıldı. Şimdi ne yapıyoruz? Content dosyasına bakalım. Content dosyasında gördüğünüz gibi orada seçtiğimiz için hiçbir model gelmedi. Ama gördüğünüz gibi görüntüde modeller var. Yani bu içeriye aktarılmış bazı efektler var. Bunların hepsini iptal edip tamamen bomboş bir dosya açmamız lazım. Bunu da file bölümünden new diyoruz ve buraya bir empty dosyası oluşturuyoruz. Yani tamamen boş bir dosya. Şimdi arkadaşlar bu boş dosyanın içine yapacağımız bütün verilerin kaydolacağı bir level dosyası oluşturmamız lazım. Bu level dosyasını oluşturmazsak modellerimiz burada kalır. Fakat kaydettiğimiz noktalar, yaptığımız build ve efekt işlemlerinin hiçbiri kaydolmaz arkadaşlar. Bunun için buraya sağ tıklayıp buraya bir tane level diyoruz arkadaşlar. Buraya bunun ismini girelim. İsim olarak da UE4 ders olarak adlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu ayarladık. Diğer bir ayarımız ise arkadaşlar bunu açılışta programımız bu levelden başlasın. Bunu belirteceğiz. Bunun için de settings bölümünden proje settings'e geliyoruz. Buradan da map ve modellerden arkadaşlar bunun levelini seçiyoruz. Buradan level dediğimizde burada UE4 dersleri diye bunları seçiyoruz ve projemiz artık açıldığında bu level ilk başta başlayacak. Buna dikkat edelim. Eğer projemiz açıldığında siyah bir görüntü geliyorsa, ana projemiz görünmüyorsa sorun bundan dolayıdır arkadaşlar. Hemen bunu kapatıyorum ve UE4 derslerinin içine giriyorum. Save Select ettikten sonra artık projemiz Unreal Engine dersleri levelinde başlayacak. Yani programı kapattığımızda, açtığımızda Unreal Engine derslerinde başlayacak projemiz. Diğeri yaptığımız malzemeleri bu projenin içine aktarmak istiyorum. Yani yeniden bir daha malzemeleri bunun içine yapmak istemiyorum. Bunun için ne yapmıştık? Öbür projedeki materyalleri migrate ettik dışarıya. Şimdi bunun dosya konumuna gelip Content Browser'ın içine arkadaşlar o modelleri yerleştireceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada yaptığım malzemelerin dosyası var. Bunları migrate olarak buraya kaydettim. Bunları kopyalıyorum. Bilgisayarım deyip bu oluşturduğum dosyanın konumuna geliyorum. Buradan projelerimin UE4 dersleri projesinin Content Browser'ına gelip buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet. Malzememizi yapıştırdık. Artık bunun içinde tüm malzemelerimiz bunun içerisinde. Diğer ayarlarımıza gelelim. Şimdi buraya bir tane de level olarak bir dosya oluşturmak istiyorum. Yani level dosyası bu boşlukta kalmasın. Bu da bir klasörün içinde kalsın. Hemen new folder deyip buraya level diyoruz arkadaşlar. Bu level dosyamızı da arkadaşlar buraya taşıyoruz. Artık projemiz oluştu sayılır. Bir de arkadaşlar bunun içerisinde ayna malzemesini kullanacağımız için ne yapıyoruz? Bunun ayna malzemesini, yani buradaki visual efektlerde arkadaşlar Plane Reflect kısmını aktif edebilmemiz için bir ayar vardı. Settings'e gelip buradan Proje Settings'e geliyoruz arkadaşlar. Burada Rendering kısmını seçip burada aynayı aktif edeceğimiz kısım buradaydı. Biliyorsunuz arkadaşlar, derslerde, ileri geçmiş derslerde sizlere göstermiştim. Bunu aktif ettiğimizde zaten bize diyecek ki program resetlenmek ister misiniz? Çünkü resetlenip proje yeniden açıldığında aktif olacak. Projemizin ayarları bu kadar. İlk başta yapacağımız ayarlar bunlar arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız işlemler model aktarması ve ondan sonra da efekt ayarları olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Projemizi reset atıyoruz ve bu dersimiz bu kadar. Projemizi açıp modelleri aktarmaya başlayacağız bir dahaki derste. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.